Merhaba arkadaşlar. Bugün benim bilgisayarımda olan maalesef ki bugün benim bilgisayarımda yaşadığım bu sorunu göstereceğim arkadaşlar. Ekranda şöyle bir yazı geliyor. Ama arkadaşlar ana sorun, yani bak benim bahsettiğim sorun size arkadaşlar bu değil. Burada bildiğimiz bir şekilde Windows başlatılıyor diyor. Her bilgisayarın normal bir Windows'un açılımı arkadaşlar. Ben size açana kadar şu sorundan bahsedeyim. Ekran bir anda donuyor ve hiçbir şekilde etkileşime geçemiyorum. İnternette çoğu yöntemi denedim işte. Shift CTRL Windows B tuşuna basmayı denedim. Daha sonra işte çoğu yöntemi denedim. İşte F9'a basıp F8'e basıp işte oradan tuşlarla bir şeyler yapmayı da denedim. Arkadaşlar olmadı. Lütfen bana acil bir şekilde yardım ederseniz çok sevinirim, mutlu olurum arkadaşlar. Amacım arkadaşlar bana yardım etmeniz, yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar şunu mouse dikkatli bir şekilde izleyin. Dondu arkadaşlar. Şu anda masaüstü komple bir şekilde donmuş halde arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Mouse'da hareket ettiriyorum hatta bakın. Bakın. Hiçbir şekilde. Tuşlara basıyorum. Enter, işte space basıyorum ama arkadaşlar bir türlü açılmıyor. Aynı bu şekilde kaldı arkadaşlar. Lütfen yardım edin arkadaşlar. Çok acil. Hiçbir imkanım yok arkadaşlar. İşte Google'dan aradım. YouTube'dan aradım, bulamadım arkadaşlar. Tek çare olarak bu videoyu paylaşmakta buldum. Arkadaşlar umarım bana cevap verirsiniz arkadaşlar. Cevap verirseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar ne olur cevap verin. Çok acil. Cevap verirseniz de size şu anda eğer ki verdiğiniz yöntem sayesinde eğer ki bilgisayarım açılırsa arkadaşlar sizin sayenizde çok mutlu olurum arkadaşlar. Beni de mutlu etmiş olursunuz. Neyse arkadaşlar, hepinize iyi günler dilerim. Eğer ki sorunun çözümünü biliyorsanız cevap yazmayı unutmayın. Görüşürüz.